Özlem Çerçioğlu'na ilişkin anlattıkları var Aziz İhsan Aktaş'ın. Diyor ki bana diyor Aydın Spor bin dokuz yüz yirmi üç Derneği'ne ve Bupar anket firmasına ödeme yapmamı söyledi diyor. Eğer ödemeleri yapmasaydım belediyeden alacağımı alamayacağımı biliyordum. O sebeple ben de bu ödemeleri yaptım diyor. İşte kaç e, partide ne kadar ödeme yaptığını vesaire falan söylüyor. Bütün bunları da Özlem Çerçioğlu'nun talimatıyla yaptığını anlatıyor. Şimdi bunu başka bir belediye başkanı için söyleseydi Aziz İhsan Aktaş muhtemel ki o belediye başkanı tutuklanmış ve şu anda cezaevine konulmuş olurdu ki onun iddialarıyla C H P'li başkanların tutuklandığını zaten söyledim. Ama Özlem Çerçioğlu'na ilişkin Aziz İhsan Aktaş'ın bu anlattıkları sebebiyle Özlem Çerçioğlu soruşturulmadı, ifadeye çağrılmadı. Zaten bu sebeple tutuklanabileceğini, cezaevine konulabileceğini bildiği için Özlem Çerçioğlu Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçmişti. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı. İddianameden böyle bir bölümün çıkmış olması ve işte e, temiz eller mi, siyasi mi bu tartışma hala devam ederken buna ilişkin de somut bir veri ortaya koyması iddianamenin önemli.